Selamun aleyküm yegen.
Aleykümselam dayım.
Gemi yükünü ne vakit indirecek?
Birazdan başlarlar dayım. Ne gelecekti sana?
Bir tüfek gelecekti.
Emin misin dayım? Bana gelen bütün malların listesini çıkardım ama tüfek yoktu listede.
Elimizde evrak var.
Dürbünlü tüfek bu. Listede yok. Yani payitahtta da pek bulunmaz. Olsa benim haberim olur.
Eyvallah yegen. Bir yanlışlık oldu herhalde.
Eyvallah.
Ne yapacağız dayı?
O tüfek gelecek Tatar. Şüpheli gördüğümüz her pakete bakacağız. İnen bütün mallara iyi bakın.
Beyim, şu herif var ya, Garon'un iti.
Durdurun.
Dur bakalım dur. Ne var onun içinde? Size ne, benim şahsi malım.
Ver! Lan bırak! Bırak, bırak Söğütlü bırak. Lan deve oğlu deve, açsana sandığı.
Ölüm kapına dayandı Bidar. Açmasan da kırıp girecek. Gel. Naime. Hoş geldin.
Sabahtan beri odandan çıkmayınca merak ettim. İyi misin? Yeni odana alışabildin mi?
Evet, elbette. Bu oda da çok güzel.
Eski odan da temizlendi ve hazırlandı. Dilediğin zaman geçebilirsin.
Gerek yok. Ya, uygunsa burada kalabilirim.
Ne kokuyor burada?
Bilmem, ben bir şey almıyorum ama.
Böyle nahoş, kesif bir koku var. Ciğerlerimi yakıyor sanki. Yeni bir esans üstünde mi çalışıyorsun?
Ee, yo. Ee, giysilerimden ıslak olanlar vardı, hala kurumadılar. Onlardan geliyor olabilir.
Gebeliğin tesirinden olacak herhalde. Koku konusunda bu aralar biraz fazla hassasım.
Tabii, haklısın. Aa, şimdi camı açtım, soğuk da sana iyi gelmeyecektir. İstersen o da havalanana kadar biraz dışarı çıkalım biz.
Olur.
Lan deve oğlu deve, niye uğraştırıyorsun bizi? Madem sandıkta kumaş var, niye açmıyorsun?
Ne yapacağız beyim?
Yarına kadar iyi hazırlanacağız Tatar. Suikast anına kadar tetikte olacağız.
Bu ne?
Joris'in silahı. Emretti, alıp geldim. Silahını teslim ettikten sonra yeni emirlerini bekleyeceğim. Lakin canım çok sıkılıyor Robina.
Bay Joris hepimize huzur verecek.
Robina,
Ben de Bay Joris'i kahve içmeye davet etmiştim.
iyi yapmışsın.
Çok nazik bir kardeşim var Garo. Güzel. Tam istediğim gibi. Halil Halit de limanda mıydı?
Evet.
Bu adamın bütün izleri takip ettiğini biliyorsun değil mi? Seni de takip etmiş olmasın?
Yok. İmkansız. Kimse görmedi beni.
Sen ve güzel kardeşin Robina benim için çok değerlisiniz. Benim en yakınlarım olacaksınız.